Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, şu şekilde kargaburun ürünümüzün hızlıca kutu açılışını yapacağız. Ürün nasıl bir e, kullanılabilir mi, iyi mi, kaliteli mi? E, hızlıca bir ona bakacağız merak eden arkadaşlar için. Şöyle öncelikle arka kısmından göstereyim. S G S'nin zaten ürün e, üstünde görüyorsunuz S G S yirmi yetmiş iki koduyla piyasaya çıkmış. Ee, onun haricinde ekstra dayanıklı iki kompleksi e, komponentli özel plastik malzeme diye belirtmiş. Komponent, iki komponent dediği de siyah ve sarı kısımlardan bahsediyor. Ee, kullanım konforu sağlayan ergonomik sap söyledik zaten. Yüksek karbon çelikten imal edilmiştir diye belirtmiş. Ee, Made in P R C, e, Çin'den gelen bir ürün. Şöyle special design vesaire özel tasarım diye bahsetmişler. Ergonomik design. Bizim burada dikkat etmemiz gereken yüksek karbon çelik diye bahsettiği kısım, bir de e, şuradaki kısmımızın büyüklüğü. Bunlar e, yüz on beş milimetre olabiliyor, e, yüz yirmi beş olabiliyor, yüz otuz beş olabiliyor, yüz otuz olabiliyor ve yüz altmış olabiliyor. Tabii ki daha büyük, iyice endüstriyel e, olanları da mevcut. Ancak evde kullanabileceğiniz e, büyüklükte e, yüzde otuzun altına bence almayın. Çok küçük olabiliyor. Zaten burada görüyorsunuz yüz altmış milimetre. E, bu ürünü ben BİM'den aldım. S G S'yi bim satıyor zaten. Görmüşsünüzdür. E, ara ara geliyor. Yine cuma günü gelmiştir diye tahmin ediyorum. Bu ürün iki yüz altmış beş T L'den iki yüz T L'ye düşmüş. Şu hemen tel zımbasını çıkartacağım. Açmak için. Şöyle kenara alacağım. Hızlıca hem kutu açılışını yapalım hem inceleyelim istedim, merak eden arkadaşlar için nasıl görünüyor diye. Şöyle <clears throat> ürünün yağlaması vesaire yapılmış. Herhangi bir tutukluğu vesaire yok. Aşırı ağır değil. Aşırı da böyle ucuz bir hissiyat vermiyor. Şuradaki materyaller elinizden kaymamasını sağlıyor. Ee, ikili komponent diye bahsettiği bu. Şurası lastik gibi bir kısım. Burası da sert plastik. Ee, bu lastik kısım elinizin kaymamasını sağlıyor.
Klasik e, bir kargaburun. Ancak burada önemli olan e, buradaki işte e, çelik malzeme ve sap kısmının işte kaymamaz e, malzemeden yapılmış olması. Bu şekilde e, bazı şubelerde indirime girmiş olabilir. E, bazılarında da girmemiş olabiliyor. Onun için e, kendi yakınınızdaki şubeye bakabilirsiniz. Söylediğim gibi benim şubede iki yüz altmış beş T L'den iki yüz T L'ye düşmüştü. Böyle hızlıca da alıp e, ürüne bakmak istedim. Buradaki yüz altmış milimetre kısmına dikkat edebilirsiniz. E, bundan daha çok daha ucuz fiyata bulursanız yüz otuz milimetre, yüz otuz beş milimetreliklerde iş görür diye düşünüyorum. Ancak yüz on beş milimetrelikler bu uç kısmı çok fazla kısa kalabiliyor. Yapacağınız işlerde yetişmeyebiliyor. E, onu da göz önünde bulundurabilirsiniz. Bu şekilde böyle hızlıca bu ürünü de e, incelemek istedim. E, hoşunuza gittiyse, size bir fikir verdiyse, siz de kanalımıza destek olmak isterseniz, beğenirseniz, abone olursanız, paylaşırsanız ve yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.